Selamünaleyküm arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Özbek yemeği dimlemeyi anlatacağım. Söylediğim malzemeleri sırayla tencereye dizelim. Bütün parçalanmış tavuk, 2 adet dilimlenmiş soğan, 2 adet dilimlenmiş havuç, 2 adet kırmızı biber, 3 adet patates, İsteğe bağlı olarak baharatlar, dereotu ve maydanoz, üstünü lahana ile kapatalım. Bir bardak su ilave edelim. Üstünü kapatalım ve ocakta 10 dakika kaynatalım. Ardından 40-45 dakika kısık ateşte bırakalım. Piştikten sonra üstüne tabak koyup ters çevirelim. Dimlememiz hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.